Evet, e, Kalotina'ya geldik gene. Yolları bir e, kolaçan edelim diye. Şu benzinliğin önünden geçen yolu açmışlar şimdi. Gümrükten çıktınız mı buradan böyle gidebiliyorsunuz. Şimdi hep beraber oraya doğru gideceğiz. Benzinlikten bir kahve alır. Öyle yolumuza devam ederiz. Yol genişletmesi başlıyor. E, gümrüğün arka tarafında da peronlar büyüyor. E, gurbetçilerden de gelen var. Ostern tatili olduğu için. Yolda olan herkese hayırlı yolculuklar dileriz. Şimdi buradan böyle geri Sofya'ya doğru, Dragoman'a doğru gideceğiz. Evet, şimdi arabamıza bindik tekrardan. Gidelim bakalım. Geçen seferki videomuzda buradan geri dönüp gelip sol taraftaki şeritten gitmiştik. Şimdi Shell benzinliğinin önünden yol açılmış. Oradan vermişler. Benzinlik açık. Buradaki benzin fiyatları dizel iki yetmiş yedi, benzin iki elli dokuz. Gördüğünüz gibi tırların oradan e, karıştırmayın. Tırlar buradan geliyor. Arabalar daha doğrusu tırlar buradan geçiyor. Sol taraftan da tırların olduğu şeritten de bir şerit arabalar için bırakmışlar. Hani yolu karıştırmayın böyle. Tereddütte kalmayın.
Gördüğünüz gibi sarı tabelada da bir nokta iki kilometre diyor. Çift şerit geliyor. Bir şeridi karşının tırlar için, bir şerit arabalar için yapmışlar. Burayı da tek şerit olarak açmışlar böyle. Geçen sefer geldiğimizde de tırlar öbür aşağı yöne doğru yönlendirmişlerdi. Burası gidiş geliş yapmışlardı. Gelen çok var. Yabancı plakalı, bilhassa Almanya plakalı. Havalar rüzgarlı. Şimdi siz, size belki belli olmuyordur. Tam üç tarafta kar. Sırbistan'da da kar var. Ee, Sırbistan haberlerinde onu izledim. Buraya kadar da hafiften hafiften atıştırıyor. Yolda gelirken gelecek olanlar dikkatli olsunlar. Yavaş yavaş da eski tren yolu köprüsünün olduğu yere doğru yaklaşıyoruz. Yol böyle tek şerit oraya kadar gidiş. Şu anlık çift şerit geliş. Sırbistan'a doğru çift şerit oluyor. Gördüğünüz gibi yerde tabela uçmuş rüzgardan, e, tırların rüzgarından da yol üstünde engel oluşabilir. O yüzden dikkatli gelin. Böyle tabelaların olduğu yerde burada tekrardan tek gidiş tek geliş oluyor. Hız sınırı kırk. Forex'in polisleri de var gelirken. Evet, burada park yeri yapmışlar. Tam köprünün olduğu yerde. Ama daha açık değil tabii ki. Ama ihtiyaç halinde buradan aradan dalınabilir oraya da. Hız sınırı buralarda kırk. Yollar böyle hafiften hafiften de Kar atıştırıyor. İnşaatlar bayağı bir ilerlemiş. Dragoman'ın oraya kadar otobanın orta demirleri yer yer takılmış.
Sadece benim bir sorum var. Hiçbir çalışan görmüyoruz hiçbir zaman. Ne zaman çalışıyorlar? <laughs>
Onu hayret ettik evet gelirken biz de.
Çalışan gören varsa yazsın. <laughs> Yok ama yol bitiyor, iş bitiyor yani.
Yok ama yol bitiyor bir türlü. Gece mi çalışıyorlar, ne yapıyorlar?
Vallahi bilmiyorum yani biz geleceğimiz biliyorlar, kaçıyorlar. <laughs> Ertesi gün geliyorlar.
He, kameradan mı korkuyorlar diyorsun?
Bilemeyeceğim. Ha, bak burada bir tane bagaj koymuşlar.
Aha.
Bu da aceleci arkadaş.
<laughs>
Gelirken çok kaza gördük. Feci kaza vardı Sofya'nın girişine.
Evet.
Yani dikkatli gidin. Bu arada onu da söyleyelim.
Evet.
Hiçbir yeri acele etmeyin yani sağ salim varmak için, değil mi?
Tabii acelemiz yok. Karşıda gördüğünüz gibi dağın ucu iyice beyazlamış.
Kar geliyor yavaş yavaş.
Kar geliyor. Biz de kar gördük artık yavaş yavaş.
Yani haftaya, yani bu hafta Almanya'da olsun, haftaya buradaki olsun, yani Paskalya bayramı tatili, yani Paskalya'da genel yani e, yılbaşı bu kadar kar yoktu ama her zaman öyle oluyor zaten.
Tatili. Evet. Baya baya kar yağmış tepeye baksana.
Hmm. Olsun olsun çünkü su sıkıntıları var.
iki üç gün önce de bizim oraya baya güzel yağmur yağdı. Bugün bir şey yok gene. Yollar buraya kadar normalde bitmiş. Şimdi o otobüs oraya nasıl girdi onu merak ettim. Ters yönden girmiş gidiyor. Buradan e, yol tekleşiyor. Şimdi dayım sıkışacak bak. Burada park yerine girecek.
Yok, bu da aceleci. Ben hep öyle diyorum ki çok fazla acele ediyorlar ya, telefonda bakıyorlar, kazada yapıyorlar. Nereye için yani, öbür dünya için hepimiz gideceğiz. Kimsenin kalmaz yani, acele etmek gerek yok. Değil mi?
Aynen öyle. Bir burada yol ayrımında var ama çukur falan yok. Şu ana kadar hep sıcak asfalt, gayet güzel, temiz. Bir yerde kalmış. Ee, şimdi oraya geleceğiz. Çok az bir iki üç metrelik bir çukur alan var. Bir de Tabii ki şu arada çok bozuk olan bir yer vardı. Oranın zeminini şimdi düzlemişler. Bir asfalt atmak işi kalmış. Hani öyle
O da artık bir dahaki gelişimiz.
büyük bir iş yok aslında yolla ilgili. Bir az bir şey işte. Şimdi şuraya geliyoruz. Burası var sağ tarafta. Bu geçenki yağmurlarda çöken yer. Bir de burada eski yol.
Hoppala. Dikkat.
Geçenki çöken yolu da buradan düzeltmişler tekrardan. Yani hanımın dediği gibi çalışan kimseyi görmüyoruz ama yollar, aa pardon, çöken yol burasıymış. Daha halen yapmamışlar ama zemini düzlemişler bu sefer. Doldurmuşlar. Buralarda çukur falan yok. Yollar hep asfalt buraya kadar. Tabelalara, hız sınırlarınıza dikkat edin. Ee, polisler var. Frontex kontrol yapıyor. Az önce gelirken e, Dragoman'ın girişinde bir de burada eski yolun inişi var. Sol tarafta o iyice bozuk olan yol vardı burada. O park yeri gibi yapılacak olan yerin hizası. Bunun da alt zeminini hazırlamışlar. Bir asfalt dökülecek. Yakında bir daha geldik mi herhalde oraya da asfalt dökerler diye tahmin ediyorum. Burada dikkatli olmak lazım. Buraya girişte çıkışta zemin alçalıp yükseliyor. O yüzden hızlı gelmeyin. Yani tabelalara dikkat edin. Hız sınırı varsa yani boşuna vermemişler onu. Bir şeyler var ki veriyorlar. Evet, tırlar baya baya gidiyor. Fransa'dan gelen gurbetçilerimiz var. Geri dönüyorlar.
Evet, Ostem'de gelecek olanlar için şimdiden belki bir ipucu olmuştur bu yol bilgisi. Eski videodan pek fazla bir şey değişen olmamış. Sadece değişen tek benzinin önünün açılması. Bir bozuk olan yer az birazdan oraya geleceğiz. Orası kalmış. Bir de az önce geçtiğimiz yer. Buralarda yeni asfaltlanacak. Kayayı kırdıklarında için orayı yapmamışlardı ama buraya kadar yol bitikti zaten. Dragoman'ın çıkışında sağda bir tabela var. Orada yirmi üçün sonuna kadar mı yazıyor? Sonunda bu yol komple bitecek diye. Yani bu sene bitecek. İnşallah biter. Tabi yaza bitmez, o ayrı mesele. Ama bir büyük bir bölümünü yaza açarlar diye tahmin ediyorum. Çünkü fazla bir iş yok geride kaldığımız yerlerde. Bir bozuk yer burası var şimdi şu anlık. Başka da öyle bir çukur diyebileceğimiz yer yok. Zaten bir iki kilometre sonra da Dragoman geliyor. Orada da, burada da gördüğünüz gibi sağ tarafta orta şeridin demirleri falan takılmış. Asfalt bitmiş. Sadece dış tarafı, yolun sağ tarafı yapılacak.
Buraya kadar Dragoman'a geldiğiniz zaman şimdi size orayı onu da göstereyim. Bir benzinlik var. Baya baya uygun fiyatı. iki nokta elli beş levaydı. Dizel biz gelirken şimdi tekrardan
Yani yirmi kuruş fark.
yirmi kuruş fark var.
Hı.
Bunlar Dragoman'dan çıkanlar oradan bastırıp gidiyorlar hemen direkt yeni yolda. Yani trafiğe uygun aslında. Ta ki polis durdurana kadar.
O da amcası dayısı çıkardı, ceza da yazmaz. <laughs>
Olabilir. Niş plakalı.
Adapazarı Niş yazıyordu galiba.
He, Özlem. Evet, bu benzinlik. Benzinlik de benzin iki elli iki. Yani buradan hemen sağdan girebiliyorsunuz benzinliğe. Dizel iki elli beş, yirmi kuruş Shell'le arasında fark var. B B benzinliği. Buradaki petrolda ne kadar bakalım? Fenerbahçeli benzinliğinde.
Pahalı burası. Onlar pahalı çünkü kartı var. Kartı on beş mi yirmi kuruş şey Nachlass veriyor yani ondan da pahalı satıyor.
Burada da iki yetmiş yedi dizel, iki elli dokuz benzin.
Evet.
AdBlue L P G'den pahalı ya, bir yirmi beş.
Evet.
bir on dokuz Shell'deydi L P G bugün biz gelirken. üç kuruş da indirim yapıyor. Yani bir o leva on altı Studinka'ya geliyor.
Evet. Şöyle ama biz buradan kristalden dolduruyoruz. bir on üçtü geçen. Bir de güzel şey, L P G'si güzel.
Evet.
Ama en güzel Opet'in.
Buraya kadar Opet'inki çok güzel. Hem yakıtı da çok az.
Evet, onu denedik.
Yani L P G almak isteyenler için de
Biz hepsini denedik. <laughs> Çünkü L P G'de fark ediyor.
evet.
İyi mi değil mi?
Shell, Shell'inki de iyi. O M V'unki de iyi.
Yani Türkiye'deki şey en güzel Opet'i.
Türkiye'de de Opet'in.
Yani Aygaz Opet.
Yani Dragoman Bıraktığımız gibi hemen hemen ilerlemeler var. Ama ne zaman çalışıyorlar hanımın dediği gibi çalışan kimse yok. Burada da gelirken Sırbistan tarafına doğru tabeladaki hız sınırınızı otobandan çıkarken kontrol edin. Yazan hız sınırına uyun. yetmiş, elli, otuz, on. Tam bu polisin durduğu yerde ona düşüyor. Gümrük polisi bunlar. Ve burada çıkarken de otobana girmeden önce
Onlar bizi tanıyor zaten. <laughs> Kaç kere durdurdular şimdiye kadar.
gene aynı çocuk.
Bizi tanıyorlar F'den dolayı.
Evet, burada da işte sağ tarafta tabelada tüm bilgileri vermişler. yirmi üçün sonuna kadar bitireceğiz diye inşallah bitirirler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmadıysanız bizi destek vermek için abone olursanız seviniriz. Herkese Bulgaristan'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler. Hoşça kalın.